Fethiye'de öğrenci servisiyle otel işçilerini taşıyan servis minibüslerinin çarpıştığı kazada 6'sı öğrenci, 13 kişi yaralandı. Kazada öğrenci servisinin hızlı olduğu ve hatalı sollama yaptığı iddia edilirken aracın lastiklerinin eski olduğu gerekçesiyle diğer minibüs şoförleri tepkilerini dile getirdi. Karaçulha Çok Programlı Lisesi öğrencilerini taşıyan Ramazan Akpınar idaresindeki 48S 2708 plakalı öğrenci servisi Ölüdeniz yolu Oluklu mevkisinde yağışlı havanın da etkisiyle karşı yönden gelen Emin Özdemir yönetimindeki 34 VV 6342 plakalı otel çalışanlarını taşıyan minibüsle çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan öğrenci servisi bariyerlere çarparak durabildi. Yoldan geçen sürücülerin haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Otel çalışanlarını taşıyan minibüste sıkışan bir kadın Muğla Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Fethiye Grup Amirliği ekipleri tarafından kurtarıldı. İlçedeki hastanelere kaldırılan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. İlçe Milli Eğitim Müdür Vekili Abdullah Şentürk de kaza yerine gelerek yetkililerden bilgi aldı.
Ovacık'tan çok programlı liseye giden bir servis olarak ilk tespitimiz o. Öğrendiğimiz, yani kazayı haber alır almaz hemen olay yerine intikal ettik. Yani ön tarafta öğrencimiz olmadığını öğrendik. Ona şükrediyoruz. Ön tarafta biraz fazla hasar var.
Öğrencilerimizde önemli bir şey yok olduğunu polis arkadaşlar da ifade ettiler. Tabii ki kazanın nasıl olduğunu trafik raporuna göre anlayacağız.
Abi kaç servis var? Bu arabanın onu da araştırsınlar bir.
Tabii çeşitli iddialar var. Onlar da incelenecek. Ona göre hareket edeceğiz. Tesellimiz herhangi bir ölüm olmaması. Buna şükrediyoruz. Tabii ki bu servislerin denetimi, takibi yapılmaktadır. Zaten ihalelerinin bir kısmı yeni bitmiştir. Yeni bir kısmı da taşımaya yeni başlamıştır. Yani hatası olanlar neticesine katlanacaktır.
Yıllardır minibüsçülük yapıyorum. Burada da kazalar oluyor. Sana göre bu kazanın sebebi nedir?
Olay yerine gelen bazı dolmuş şoförleri ise aracı inceledikten sonra tepki gösterdiler.
Abi başta şoförün gençliği. Ondan sonra yolun kayganlığı.
Evet.
Ondan sonra servis kaç tane servis aldı.
Evet.
Çocuklar 10'ar 15'er dakika, ben de çocuk velisiyim bu araçta. 15 dakika erken gidiyor çocuklar. Kızım nereye gidiyorsun diye soruyorum. Bu işte saat yetmiyormuş, işte öbür servise yetmiyormuş zaman diye onu söylüyor çocuk. Ya bu yağmurda bu böyle olursa dün rampa yukarı, bu lastikli araba yukarı çıkamamış bu araba. Bunun daha sonu var mı ya? Biz önceden biz de servis çektik. Biz de öğrenci getirdik götürdük. 2 ayda 3 ayda bir arabanın muayenesini yaptırdık. Bakımı yapıldı. Şunu bunu oldu diye lastiklerin faturasını dosyaya ilişine koyduk, götürdük, verirdik Milli Eğitim'e.
Bu lastik yukarı çıkmaz diyorsun değil mi?
Çıkmaz. Ben İstanbul'a gittim, örnek götürdüm. İstanbul'a gittim ben sene 2004'te. Geldim Milli Eğitim'de tutanak tuttular bana. Neden habersiz gittin, şoförün başkasına verdin diye. Denetim vardı yani.
Bunda da aynı mı?
Bunda da böyle olması lazım abi. Ya şimdi bu arabayı parçalamış, bir de buraya geçti. Şu korkuluk olmasa ne olacak? Ya öbür servisteki insanlar çok berbat. Hastaneye hepsi gitti. Evet. Yaralı yani. Ya benim çocuk da var bunun içinde. Ya dün çıktı be.
Araç şoförleri Akpınar ile Özdemir ifadelerine başvurulmak üzere polis merkezine götürüldü.
Ya şu arabanın ön tarafta yaralıları göreceksiniz, kadınları.